Birinci cilt 230. mektup Bu mektup uzundur. Bir yerinde buyuruyor ki eski Yunan felsefeleri madum mevcut olmaz. Mevcut da yok olmaz dediler. Zamanımızdaki fen taklitçileri de böyle söylüyor. Bu söz İslam dinine uymadığı için böyle söyleyene ilerici diyorlar. Müslümanlar her şey yok idi. Allahü Teala her şeyi yoktan var etti dedikleri için Müslümanlara gerici diyorlar. Bunlar vehm ile hayal ile konuşuyor. Her şeyi yoktan var etmek ve var iken yok etmek Allahü Teala'nın sonsuz kudreti karşısında çok kolaydır. 1209 miladi 1794 senesinde Fransız ihtilalcilerinin idam ettiği Fransız kimyageri Lavoisier de kimya reaksiyonlarında maddenin kaybolmadığını görerek tabiatta hiçbir şey kaybolmaz ve hiçbir şey yoktan var olmaz dedi. Her şeyin kimya reaksiyonlarına tabi olduğunu zannederek böyle söyledi. Kendilerine ilerici ve Müslümanlara gerici diyen fen taklitçisi kâfirler Lavoisier'in bu sözünü vesika olarak kullanıp hiçbir şey yoktan var edilmemiştir yaygarasını kopararak Müslüman talebeleri aldattılar. 1955'te ölen Alman fizikçisi Einstein maddenin yok olarak enerjiye tahammül ettiğini ispat edince bu fen yobazları şaşkına döndü. Sesleri kesildi. Allahü Teala'nın yalnız kimya reaksiyonlarına tabi olduğunu zanneden bu ahmak ilericiler, İslamiyet'e saldırmak için şimdi başka sebepler aramaktalar. Bütün dinler, alemin yoktan var edildiğini söz birliğiyle bildirmekte, buna inanmayana kafir demektedir. Meryem suresinin 67. ayetinde mealen, insan düşünmüyor mu ki, biz onu yoktan var ettik buyuruldu. Tefsir alimlerinin baş tacı olan Kadi Abdullah Beydavi Envarü't Tenzil ismindeki tefsirinde Allahü Teala insanı yoktan var etti demektedir. Her zaman her şey yoktan var edilmezse Allahü Teala'nın işsiz güçsüz olması lazım olur. Allahü Teala her maddeyi yoktan var ettikten sonra her birini her an varlıkta durdurmaktadır. Bunun için hiçbir madde kendiliğinden yok olamaz. Maddelerden cisimler hasıl olur. Sıfatları her zaman değişiyor. Bunları yapan da hep Allahü Teala'dır. Yalnız Allahü Teala ve onun sıfatları ebedi olarak vardır. Yok iken sonradan var edilmiş değildirler ve hiç yok olmazlar. Alem yani her mevcut yok iken ilmi ilahi de var idi. İlmi ilahi de var olanlara ayanı sabite ve bu varlığa sübuti eşya hariçte var olmaya vücudi eşya demişlerdir. Abdiyet kulluk Allahü teâlâya inanmak ve onu sevmektir. Bunun alameti de İslamiyete tabi olmak ve bid'atten sakınmaktır. Her şeyin yok iken muntazam olarak hesaplı yaratıldığını görüyoruz. Mesela insanın bütün organları nizamlı ve hesaplı yaratılmaktadır. Bu hal her şeyi sonsuz bilgi ve kudret sahibinin yarattığını göstermektedir.